Bu videoda Shiba Coin balinaları tarafından son yirmi dört saat içerisinde yüklü miktarda alımlar gerçekleştirildi. Bu haberi sizlere son dakika olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçmeden önce Shiba Coin'in son durum haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yirminci en büyük Ethereum balinası olan Bomber adlı balina bir nokta otuz iki milyon dolar değerinde elli dört milyar Shiba Coin satın aldığı doğrulandı. Şimdi buradaki yirminci en büyük Ethereum balinası ne demek oluyor derseniz, en çok Ethereum tutan balinalar arasında yirminci sırada yer alıyor kendisi ve bu balina an itibariyle elli dört milyar tane Shiba Coin aldığı doğrulandı ve toplamda cüzdanda sekiz yüz iki milyar Shiba Coin tuttuğunu da görmekteyiz. Şimdi şöyle bir şey var aslında. Bazı arkadaşlarımıza biz şöyle bir şey demiştik. Kademeli alım, kademeli satış tekniğiyle ilerlememiz gerekiyor. Yani en azından benim stratejim bu. Balinalarda da bu stratejiyi görüyoruz. Yani adamın zaten Shiba Coin'leri varmış ve Shiba Coin eklemesi yapmış kendisi. Yani elli dört milyar Shiba Coin'lik bir ekleme yapmış ve cüzdanda toplamda sekiz yüz iki milyar Shiba Coin bulunmuş. Yani buradaki mantık aslında nedir derseniz, mesela Shiba Coin şuradan beri düşen trendde ve düşen trendde olduğunda mesela balina şuraya düştüğünde, mesela dört bin bölgesindeki bölgede burada mesela alım yaptı, biraz daha düştü, yine iki bin altı yüzde aldı, biraz daha düştü, iki binde aldı, biraz daha düştü, bin sekiz yüzde aldı gibi ilerlemekte. Yani balinalarda böyle bir strateji varken yani bizim de bu taktiği geliştirmemiz gerekiyor aslında. Böyle bir strateji izlememiz gerekiyor. Ve bu haberi size kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu haberle inanmıyor. Kesinlikle size kanıtını her videoda göstermeye çalışıyorum. Hemen WhaleStats Twitter sayfasına baktığımızda siz de kontrol edebilirsiniz. Burada balina istatistiklerinin paylaşıldığı bir Twitter hesabı. İsterseniz bu tweet'i Türkçe diline çevirecek olursak ayrıntılı inceleyelim. Bomber adlı balina bir nokta üç milyon dolar değerinde elli dört milyar Shiba Coin aldığını görmekteyiz. Tarihe baktığımızda ise bugün itibariyle bakın yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki tarihi itibariyle böyle bir alım gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Yani kanıtını da bu şekilde size sunmaya çalıştım. Bazı verilerden bahsetmek istiyorum bir de. beş bin Ethereum balinasının şu anda tuttuğu coinler listelenmiş durumunda ve bu listeleme sonucunda birinci sırada Shiba Coin'in yer aldığını görmekteyiz. Yani Shiba Coin balinalar tarafından hodl yapılmakta. Yani balinalar kısa vade uzun vade demeden cüzdanlarında biriktirmeye devam ediyorlar. Bakın burada da yine WhaleStats Twitter sayfası tarafından paylaşılmış bir resim ve yazı bulunmakta ve bu yazıda da Shiba Coin'in birinci sırada olduğunu görmekteyiz. Yani bir coin'in balinalar tarafından hodl yapılması iyiye işaret diye yorumlamaktayım. Yani en azından benim düşüncem bu şekildedir.
Bir de Shiba Coin'i CoinMarketCap sitesinden son durumuna bakacak olursak bugün hacim olarak bir değişim olmamış. Yani hiçbir değişiklik olmamış neredeyse. beş yüz milyon dolara yakın bir değerde olduğunu görmekteyiz. Ve piyasa değeri de anlık olarak on üç milyar üç yüz otuz iki milyon dolar değerinde olduğunu görüyoruz. Yani aslında şu anda piyasada bir yatay seyir olduğunu görmekteyiz. Yani buradaki yatay seyrin patlaması gerekiyor en azından. Mesela Shiba Coin'in grafiğine baktığımızda bir iki bin sekiz yüz direncinden red diyoruz. iki bin üç yüzden destek aldıktan sonra yeniden iki bin sekiz yüze çıkıyoruz. Yani Shiba Coin burada bir sıkışma mevcut. Buradaki sıkışma patlaması gerekiyor. Mesela Shiba Coin iki bin sekiz yüzün üzerinde kapanışlar yaparsa iyiye işaret olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki direnç lokasyonu gerçekten önemli. Bura kırılırsa ancak bir pump beklenebilir diye düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.